Kibrit alıyorsunuz.
Yazın. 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 Kerem hemen sana hızlı bir soru sorayım. Bir yarıştasın, gidiyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. İkinciyi geçtin, kaçıncı olursun?
Üçüncü olurum.
Yalnız bir şey değil mi? Gerçekten uzun zamandır evde bu kadar oturmuyorduk abi. Yani insan...
Boşlar alabilir miyiz?
<laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Ben Kerem.
Arkadaşlar tekrardan karşınızdayız. Bir önceki videonun aslında bu bir nevi devamı. Biz evet aynı gün çektik.
Devam, aynen.
Size bir önceki videoda söylemiştik. Akıl oyunlarını da buradan hemen izleyebilirsiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine evdeyiz zaten. Evden çıkmıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de çıkmıyorsunuzdur. Şimdi bugün yapacağımız şey şu. Anlat bakalım Kıvanç'cığım.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu bölümümüzde bu böyle bir kitabımız var elimizde. Burada böyle farklı puzzle'lar var. Bu kitaptaki puzzle'ları bilmiyoruz açıklamalarını. Şöyle göz gezdirdim getirmeden ama çok güzel puzzle'lar var. Bunları çözmeye çalışacağız birlikte. Olabildiğince hızlı bir şekilde böyle soracağım ve hep beraber kafa patlatıp anında çözmeye çalışacağız.
Aynen. Cevaplarına bakmadık ve bu sorular para ve kibrit üzerine genelde. Yine aynı şekilde akıl oyunları. Bak bakmadınız değil mi cevabına?
Yok hayır.
Bakmadın değil mi?
Bazılarını zaten daha evvel yapmışız. Onları direkt geçeriz.
Yani bildiklerimiz vardı muhtemelen bildiğim şeyler
İlla.
Tabii var.
olabilir.
Ama tam olarak kibritle mi
Kibritle başlıyoruz.
Evet.
başlıyoruz? Pekala. Getir abi kibriti. Kıvanç sorucu o zaman. Sen uygulayıcı, ben de yapımcı olayım.
Sen yapımcı.
Yapımcı.
<laughs> Al sen soru.
Hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. 6 tane ayır abi.
1, 2, 3,
6 tane kibrit. Aynen şu şekilde 4 tane alt alta koyacaksın.
4, 5.
Dördüncüye de şöyle bir üçgen yaratacaksın. Şimdi diyor ki rearrange three of...
Anne çay koydun mu? Heh, oh süper, tamam, çayımız da var.
Aman bir an çay yok sandım var ya.
Ah, çay olmadan olmaz.
Panik panik yok.
<laughs> 6 tane diyor ki
Panik yok. Evet. Bir nokta.
tamam.
Yani
6 tane diyor kibrit var diyor. Bunlardan 3 tanesini hareket ettireceksin ve 4 tane eşit üçgen elde edeceksin diyor.
Hoba.
Hop bir de
Dan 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 dan.
3 tane, ha 3 tane oynatacaksın, 4 tane eşit üçgen elde edeceksin diyor.
Evet. 4 tane eşit üçgen.
1 koy bakayım, evet koy bakayım. Tamam, 1 eşit mi lan o değil ki.
Şimdi eşit değil. Şimdi şöyle alalım biraz daha.
biraz daha evet.
Evet. Biz de görelim. Şimdi
Onu alıyoruz da çekebiliyor ki nasıl?
Şöyle 3 ama hangi 3 tabii, hangi 3?
bizim öncelikle 4 tane üçgen yaratabilmemiz için kaç tane uzunluğa ihtiyacımız var?
4 tane 3 kere 12.
Peki minimumda kaç? Yani şu şekilde saysan.
İşte evet.
Tamam.
Ha dur bakayım, güzel oldu. Kaç oldu?
Evet. Yani demek ki şu an burada,
Bak bölersen 4 eşit üçgen olacak. 4 muhtemelen bölebilirsen.
evet tamam. Demek ki evet ya burada bir bölmeyle alakalı bir şey var ama baktığın zaman
4 equal triangle. Ha bak şu an 1, 2, 3, 4. Kaç lazım?
Tamam, 4 tane oldu lan işte.
Olmadı, bir dakika, nerede oldu? 1, 2, 3,
Three of these produce four equal
4 mü? Ha, ama eşit üçgen diyor. Eşit olacak.
eşit bak şimdi. Ha bir dakika, şu eşit değil ki bu, değil mi?
Şimdi bu simetrik oldu şu ikisi.
Bir dakika, acaba eşkenar üçgen mi olacak diyor orada.
Valla equilateral triangles diyor.
O zaman eşkenar üçgen. Eşit değildir yani.
Tamam o zaman
Kenar şu dik.
Cevap var mı arkada?
var.
Selim baksın, doğru mu gidiyoruz, yanlış mı gidiyoruz, en azından onu bize söylesin.
Bak Selin.
Evet, yüz ifadesine göre.
Bence benzemiyor.
Hepsi aynı üçgen mi?
Evet.
Hepsi aynı.
Evet.
Tamam okey, o zaman patladık. Bu değil.
Ama dördüncü üçgen hepsinden daha büyük.
Aa, güzel. Bayağı tüyo verdi şu an.
Aynen.
O zaman dur şöyle yapalım.
Koy onu diğer köşeye.
Yukarıdan değil mi? Aşağıya şöyle. Şöyle.
Ha dur o zaman şöyle, şöyle.
İşte her köşeden bir tane çıksın.
Şöyle, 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 korona.
Oo, hepimiz elimizi soktuk.
Bak bak.
Bak şimdi zaten bu var Hacı dayı.
Tamam, 3 tane var ama hangi 3 tanesini oynatacağız onu bilmiyoruz ki.
Yani şu var yani daha doğrusu. Bak işte şu 3, bak 1, 2 doğru yaptım bence.
Evet. Koy parmağını
Tamam tamam.
3.
yukarıdan.
Tamam, aha aha.
Koy.
3. Tamam. Çık abi.
Ve tebrikler, kazandınız Kıvanç, Burak ve Kerem.
Oldu mu? 1, 2, 3, 4.
<laughs>
Bu mudur? Oh be.
Bu muydu?
Vallahi budur.
Yeah. Ama bırak duracak mı? Onun durması gerekiyor oğlum.
Hayır, öyle bir şey demiyor ya.
Demiyor mu?
Bilmiyorum. Sen uyduruyorsun şu anda.
Tamam. Bir şey söyleyeyim, biz bunları biraz zor çözeceğiz gibi geliyor.
Vay. Ne, bence eğlenceli ya.
<laughs>
Böyle hep beraber ha. Güzel soru ama değil mi abi bu?
Evet.
Abi hadi ikinci kibrit oyunumuza geçelim bakalım.
Hadi geçelim.
Durmadan evet. Ah, çaylar geldi. Çaylar. Teşekkür ederiz.
Şimdi ben hatta size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kibrit gördüğüm anda ilk aklıma gelen şey. İlk öğrendiğim oyunlardan bir tanesidir benim.
Evet.
Çok seviyorum o yüzden ama şöyle göstermemem lazım. Bakmayın, tamam mı?
Allah Allah.
Evet.
Nereye bakalım?
Kerem Eser'le o zaman Magic'teyiz.
Evet, hadi bakalım. Kibrit alıyorsunuz. Gördünüz mü?
Yat kalk kibrit.
Evet, gel kalk. Bakın. Hop. Hop.
Acılar.
Hop. Hop.
Ara ara yatıyor, ara ara kalkıyor baba.
Evet, hazır mısınız? Öğrenmek ister misiniz?
Evet, evet.
Evet.
Evet. <laughs> Eminim bu oyunu bilmiyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu kısma derinizi şöyle şöyle parmaklarınızı yukarı kaldırıyorsunuz ki burası biraz daha hani esnek kısmı alıyorsun.
Kıllarını mı sıkıştırıyorsun? Şunu versene Burak.
Şöyle sıkıştırıyorum, bakın etimi sıkıştırıyorum. Gördünüz mü? Sonra gerildiği için gerilince hop kaldırıyor bunu. Bakın.
Aa, bir şey diyeyim mi oğlum, manyak bir oyun biliyorum ben ya.
Aa.
Vallahi göstereyim, çok enteresan yani.
Ciddi misin? Kibritle mi?
Yapamıyorsun abi.
Kibritle mi?
Yok abi. Çok alakasız yani şu an ama.
Ama yapamıyorsun.
Ya çok zor yapması ya. Çok alakasız olacak da göstereyim konuyu da. Vallahi şimdi geldi aklıma.
Göster.
Kalem vardı ya, onlar nerede biraz önce kullandığımız?
O çok ağır olur abi. Tene
Tenesi.
Şunu görüyor musunuz?
İnanılmaz yazdı.
Kötü yazdım değil mi? Çok çok mu kötü yazdım ya?
Tenese.
Yo olay ne? Şu an bayağı şeyden, konseptten koptuk yani, öyle söyleyeyim.
Esenli. Evet.
Ne? <laughs>
Konsepti bayağı ettik
<laughs>
Ya atayım kitabı.
içeri. Bayağı ev sohbetleri.
Ben atayım mı kitabı?
Tadında. Dursun, devam ederiz ya. Bak görüyorsun değil mi abi bunu?
Tamam, tenesi.
Evet.
Ver bir tane kağıt şeye Kıvanç abi.
Herkesin tenesi kendine.
Al Kıvanç. Al canım.
Al. Bak şu an bilmiyorum. Ayağınızı şu an çekemiyoruz ama arkadaşlar evinizde kalem kağıt varsa alın. Sağ elinle yazıyorsun değil mi? Sen de sağ elinle yazıyorsun. Abi şimdi sizden sağ ayağınızı soldan sağa doğru saat yönünde şöyle çevirmenizi istiyorum. Şimdi sol elinizi havaya kaldırıp şöyle sallayacaksınız. Sol sol. Sol elinizi, tamam mı? Sağ ayağınızı aynı anda onu yaparken bak bozmuyorsunuz ayakları, bakacağım. Bunu yazıyorsunuz abi. Şunu bakın şimdi şuna.
Şu mu? Şu mu?
Evet. Evet şunu yazın. Şurada görmüş olduğunuz şeyi yazın. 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 Yazın.
Tenis.
Yazın. Yazdınız mı?
Ama ben jonglörüm ya. Yani şurada az daha tek ne yazacaktım. O yüzden yanlış yaptım. Sonra fark ettim. Ama yazdık.
Yazdınız mı?
Evet.
Yazdık.
Arkadaşlar siz de yazın ama bu çok zor bir şey normalde ya.
Piyanistseniz ve jonglörseniz bunlar olabiliyor arkadaşlar.
Niye tenese?
Ne?
Niye bu kelimenin bir özelliği daha zor bir kelime mi?
Bu bayağı çok zıt hareketler olduğu için yani
Zıt hareketler var işin içinde diye.
Zıt hareketler.
şu var, şu var, aynı şekilde şu var falan.
Teneffüs.
Evet normalde çok zor yani bunu yapmak, anladın mı?
Tenef.
Abi zaten şöyle bir şey diyeceğim. Sıkıntınız şu, siz fark etmediniz ama siz ayağınızı o şekilde yaparken zaten ayağınız normal yuvarlak dönmüyordu, anladın mı? Sıkıntı orada. Bunu yazabiliyorsun ama böyle bir garip dönüyor yani. Yap bir daha.
El duruyor.
Bir şey değil mi? İkinizin değil duruyor da ha.
Ha, benim sallanıyordu. Lütfen.
T.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika dur. Şimdi sağ ayağını soldan sağa doğru şu şekilde yap.
Burak ya, sorduğun soru.
Pardon şöyle mi?
Ha yapamıyor oğlum işte bak bunu yapamıyor.
Dur.
Bir dakika dur, bunu yapamıyor. Bunu yapamıyor. Yazsana bir. Röpte Chamber yaz bakayım bir.
<laughs> Röp o ne ya? Röpte şambur. Oha yani.
Ha, zor sorma. Bayer'e karşı yatır beni yaz.
Yazsana bir.
<laughs>
Yaz, yaz Mehmet yaz bakayım bir yaz.
Ya.
Tamam ben yanlış söyledim lan. Evet olabilir.
Yani eğer evde deniyor olurlarsa evet.
Abi bir deneyin bakalım. Diğer elinle de şey yapıyorsun.
Mesela şöyle bir şey çalışma vardı.
Ya yazıyorsun ama saçmalığının ayağınla saçmalıyorsun kanka.
Şöyle bir şey vardı. Sağ ayağını sağa çevirirken sağ elini altı çiziyorsun.
Ha evet evet o vardı.
İkisi ayrı yönlere dönecek yani. Hani böyle bir şey vardı.
Bir de şey var.
Zordu hakikaten.
Şu var. Şöyle yap. Diğer eline de kafana vur. Öyle mi? Yok pardon öyle değil de bak dön dön dön. Dön. Bak şimdi Kıvanç. Sol dilinizi, ay sol dilinizi ne lan, kafam karıştı bir dakika dur.
Sana göre mi, bana göre mi?
Dilinizi, pardon, <laughs> dilinizi soldan sağa doğru çevirin.
<laughs> Bir defa böyle bir şey görüyorum.
Tamam çevir. Kafanı da sağdan sola çevir.
Dalga mı geçiyor ciddi mi?
Ben bunu yapmayayım. Hiç yapamamış olayım.
Olmuyor oğlum, olmuyor.
<laughs> Olmasın.
Ben kabul ediyorum.
Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Olmasın.
Ya dene ya bir, dene bir ya.
Bu olmasın yani.
Niye? Arkadaşlar deneyin bunu. Dil soldan sağa doğru dönerken kafa aynı zamanda sağdan sola doğru dönmüyor yani.
Tamam.
O da çok enteresan, saçma bir şey.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bir elinle Üçgen yapıyorsun.
Hı hı.
Bir elini de yuvarlak. Ama aynı anda başlayıp aynı anda bitireceksin.
Bir de şöyle bir şey vardı. Bunu biliyor musun?
Ya basit.
O bu kolay. Bu kolay.
Bak bir üçgen çizecek, bu yuvarlak çizecek.
Bak al serçe parmağını.
Aynı anda başlayıp aynı anda bitireceksin bu arada. Fakat baktığın zaman üçgen yuvarlağa, yuvarlak üçgene benziyor bak.
Sen bunu biliyor musun?
Belki sürekli bunu yapsan sonra yine kafam
Heh, evet sürekli yapacağız. İşte
Yok yok, çok zor.
karıştı.
aynı anda başlayıp aynı anda bitecek.
Sen yapabiliyor musun?
Şeyi biliyor musun? Küçük küçük parmağını burnuna sokuyorsun.
Hayır yapamıyorum.
Baş parmağını küçüklüğüne değiyorsun şöyle. <laughs> Yapabilir misin?
Yap göster bir. Göster ya.
Yapamıyorum, ben yapamıyorum. Yap bir. Abi yap.
<laughs>
Evde kalmak bize yaramamış arkadaşlar.
Yaramadı.
Ulan ikinci videodan böyleyse artık üçüncü, dördüncü videoyu hiç düşünemiyorum.
<laughs> Tamam, sana bir şey daha söyleyeyim.
Bak bak 1, 2, bu 2, bu da.
Tamam lan. Oğlum bak bir de şöyle bir şey var.
<laughs> Bu 1, bu 2.
Bak bunu hiçbir yerde duymadınız. Bunu hiçbir yerde duymadınız. Bu çayı, tamam mı? Ya da herhangi bir suyu içerken her seferinde aslında burnumuzu bardağın içine sokuyoruz.
Evet.
Bak bunun hiç farkında değiliz. Bu çayı içerken burnunu bardağın içine sokmadan içmeye çalış bir de bak çok enteresan bir görüntü oluşuyor.
Şöyle bir şey yapıyorum.
Dene bak. Ha? Aynen abi. Yani bayağı bir
Ay.
böyle içmen gerekiyor. Bu da gereksiz bilgilerden bir tanesi yani.
Evet. Şu da var. Eğer bir de böyle içiyorsun.
Ya çünkü normalde bak içtiğinde bak şu yani.
Bak şöyle bir yöntem var.
Abi içine girmiyor ki bak.
Hıçkıra iyi gelirmiş bu hıçkıranlara. Ama evet girmedi ama ben emin olamadığım için tam buradan hizalayamadığım için böyle yaptım.
Nasıl? Yap bir daha bakayım ama ya içme, sen nasıl içiyorsun? Girdi, girdi.
Yani çok az.
Girdi mi?
Milim milim girdi.
Girdi canım, girdi. Giriyor. Ucu uç giriyor yani.
Ama bir dakika şu da var bir de.
Şöyle oluyor, şöyle oluyor.
Beyler şuradan içiyorsun bak buradan bu tarafından. Eğer çok hıçkırığını tutarsa ve geçmiyorsa buradan içiyorsun, tamam mı? Bu sefer damaktan gidiyor su. Biraz genizden gelebilir. Tamam mı? Ama hıçkıra iyi geliyor. Ben çok denemişimdir bunu. Ciddiyim bak.
Tamam okey.
Ya böyle içince hıçkırık mı geçiyor?
Bak şuradan içince damaktan geliyor ve genize gidiyor su.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Hıçkırıkla alakalı %100 kesin bir çözüm var. Bak herkese söylüyorum.
Ne?
Yapan herkes gerçekten oluyor.
Korkutmak mı?
Ne?
Hayır abi. Şimdi bunu dalga geçmiyorum ama gerçek bu yani.
Tamam.
Su bardağını alıyorsun, tamam mı? Burnunu kapatıyorsun iki parmağınla. Aynen. İki parmağınla kulaklarını kapatıyorsun. Biri de sana su içiriyor ama aşağıda, yani şöyle bel hizandan aşağıda içiriyor senin. Şu eğilip içmen lazım. Anında gidiyor abi.
Hadi lan.
Yemin ediyorum anında gidiyor. Böyle olmaz.
Bak sana çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Ya vallahi kitaptan oyunlara bakacaktık ama insanın konuştukça konuşası geliyor.
Ama
Evdeyiz arkadaşlar.
şu var bir de bu var. Bak bunu böyle alıyorsun.
Geçen Fox izliyorum.
Dertleşelim Kerem. Çekirdek getirsenize. Kerem Eser'den yeni bir soru daha mı geliyor yoksa?
Evet. Aynen öyle.
Tesla.
Sağ el arkada, kulağın arkasında olacak.
Sağ arkada, tamam okey, kulağın arkasında.
Tamam, bunu böyle yapacaksın. Parmağın ucuyla bir kere de, ben örnek gösteriyorum. Gelip şu ucundakini bir kere vuracaksın. Ama şunu yapmayacaksın. Gelip buraya böyle vurmayacaksın. Ya beklemeyeceksin orada. Bir kere de tak vuracaksın.
Şu mu yani bak.
Parmağın ucuyla.
Şu.
Evet. Parmağın ucuyla bir kere de.
Tamam. Ben mi yapıyorum?
Evet, önce sen yapıyorsun. Bir kere.
Sağ, sağ, sol fark ediyor mu?
Fark etmez. Sağ kapadan sağ kapat sola yap.
Kulağımın arkasına.
Sağ kapat sola yap.
Oo, bu, şimdi çok gitti lan.
Evet.
Şöyle.
Sağlık olduğun için o yüzden söyledim.
Oo.
Evet.
Aa, bu iyiymiş lan.
Bir kere de parmağın ucuyla vuracaksın. <laughs>
Vay be. Ay be. Hadi canım ya.
Oğlum bu çok iyiymiş lan.
<laughs> Güzel güzel. Hemen deniyorsunuz arkadaşlar.
Ama şunu yapanlar oluyor bazen. Garanti olsun diye komple vuran oluyor yani oraya. Önemli olan ortadakini parmağın ucuyla tırnakla vurmak yani. Şu da değil. Oraya kadar gelip esnetip vurmak da değil. Bir kere de vurmak.
Perspektif.
Aynen öyle.
Çok iyiymiş bu.
Evet Kıvanç, sorulara geçelim, sorulara.
Şimdi kaldınız mı benim sorulara? Ha?
Evet, süper kaldık.
Bu kadar labarba yeter. İkinci soru.
Rabarba.
Aynen.
Rabarba nedir?
İşte kalabalık ses ordusu falan.
9 tane kibrit çıkartıyorsunuz. Üçgen yapıyorsunuz 3 3. Toplam 3 tane. 6 6 6 6 yaptık mı?
Bunu yaptık ya biz. Bunu yaptık biz ya. Bunu evet hemen şuradan izleyebilirsiniz. Şuradan izleyebilirsiniz. O oyunu yaptık.
Şimdi bu güzel. Tamam, diyor ki 3 tane kibrit al abi.
Tamam. Aynı şekilde diziyoruz.
3 tane kibriti kullanarak 6 yap. Kırmadan ya da ayırmadan.
Bunu alt yapacağım.
Evet, kırmadan ve ayırmadan.
3 tane kibriti kullanarak 6 yapacağız ha.
Evet, bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada altta bir ipucu var. Gördüğüm ipucuyu. Bu ipucuyu söylersem hemen bulursunuz.
Evet.
Buldun mu sen?
Evet.
Hadi ya.
Evet.
6.
Aynen.
Ayırmadan, ayırmamak yani ayırmamak.
Buldum.
Ayırmamak bir dakika, ayırmamak.
Buldu mu? Ay ya, alıp başka yere taşıma diyor.
Taşıma böyle olacak.
Tamam. 2 tanesine dokunabiliyor muyuz? Ben buldum.
Ben soruyu mu anlamadım?
Buldu mu? Bir tanesini oynatacaksın sadece ama yerini değiştirmeyeceksin.
Hı.
Sadece oynatabilirsin diyor. Şey elde edeceksin. 6 elde edeceksin diyor. Ben buldum.
Şu mu? Şey mi olacak? Roma rakamıyla 6 mı olacak?
Evet.
Evet.
Roma rakamıyla
5 V yap abi.
V yapacaksın, 5 yapacaksın.
Hayır, diğer türlü.
Yok, 4 oldu şu an.
6.
Aynen tamam ama işte diğerini yapabilirdin ya. Oynat, yer değiştirmeye gerek yok. Aynen. Selim bak bakayım.
Evet, öyle.
Öyle mi?
İyi, geçelim bunu. Evet, bir sonraki sorumuzu alalım.
6. Bunu da biliyoruz. Bunu da ben sormuştum. Bir tic-tac-toe yarat diyor. 12 tane şeyden, çöpten.
Evet.
4 tanesini oynatarak 3 tane kare ve 3 tane üçgen yap diyor. Ha pardon, 3 tane kare, bir tane üçgen yap diyor.
Tamam.
Bu güzel.
Tic tac toe yani X O X.
Gibi.
Sos diye geçiyor. Bizim bildiğimiz sostu bunun adı.
Aynen. Sos. 12 tane çöpten diyor yaptın. 12 değil mi? Now moving only four.
<clears throat> Evet.
4 tane oynatacağız arkadaşlar.
4 tane oluşturacağız ve
3 tane kare, bir tane de üçgen elde edeceğiz.
1, 2, 3, 4. Ama açıkta kalmayacak bir türlü.
Oğlum açıkta kaldı oradaki.
Şu mu acaba?
<clears throat> Ha, tamam.
Değil o zaman.
O zaman şöyle yapabiliriz.
Tamam.
Bak bak bak.
Bak.
Üçgeni düşün abi ilk önce bence. Üçgeni çözersek diğeri çok kolay çözülür.
Düşünüyorum.
Düşün üçgeni.
Üçgeni değil bu.
1 2 3. Oğlum 3 tane oynattık. 4 tane bile oynatmadık lan.
Oğlum ama 3 tane kare, bir üçgen.
<laughs> Biz kolay bak.
Harbiden ha. Ama üçgen böyleymiş.
Tamam.
Şimdi cevabına bakmak lazım.
Bakalım.
Bir dakika ben cevabına bakayım.
Bakalım hadi sen bak.
Doğru ya da yanlış diyeyim size. Siz bir daha kafa
Tamam hadi. Tamam
Tamam ama
patlatın.
hadi.
diğerlerini görme yanlış.
Hiç alakası yok ya.
Ben söyleyeyim.
Tamam. 1, 2, 3.
Hayır, 3 tane kare yap diyor. Bir tane de üçgen yap diyor.
Bu mu?
Hayır ama çok yakın.
Abi 3 tane kare, bir tane üçgen. Yanlış oğlum bu kitap ya.
Şöyle üçgeni.
Göster bakayım. Neymiş abi?
Şu. Böyle olacakmış. Göster Kerem.
Gösteriyorum Kıvanç. 1, 2, 3, 4.
Nasılmış? Tamam eyvallah.
Teten! Evet, bir sonraki şeye geçelim.
Tamam bu biraz saçmaymış bu soru yani. Sevmedim.
Abi geçen gün Twitter'da bir yazı okudum. Çocuk şey diyor. Ya diyor, eğer biz duş aldıktan sonra temizleniyorsak neden bütün havlular kirleniyor diyor. <laughs> He?
Kanka 4'te bir kare yap önce. Bir kare.
Sen yabancı değilsin de hadi. Ayağına alışsın.
Kerem hemen sana hızlı bir soru sorayım. Bir yarıştasın, gidiyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. İkinciyi geçtin, kaçıncı olursun?
Üçüncü olurum. Ha, birinci olurum. Aa! <laughs> Evet.
<laughs> İkinciyi geçersen birinci olursun değil mi?
Soruyorum. Burak diyor ki iki tanesini oynatacaksın diyor. 5 tane eşit karen olacak diyor.
Kanka bir ikinciyi geçersen kaçıncı olursun?
İkinciyi geçiyorum.
Kaçıncı olursun?
Bir olmuyor mu? İkinciyi geçtim.
Ya şu an yarışta gidiyorsun. Ben birinciyim.
Tamam.
Kıvanç ikinci, sen üçüncüsün. Kıvanç ikinci. İkinciyi geçersen kaçıncı olursun?
İkinci olurum.
Evet.
Abi ben ama şöyle, ama bak, ama şöyle düşünüyor insan.
<laughs> Şakalar.
Nasıl biliyor musun? İkinci geçince bir düşünüyorsun ya. Birinci olduğunu yokmuş gibi soruda. Öyle gibi ama doğru.
<laughs>
Doğru.
Öpeyim mi?
Burayı kestik burayı.
<laughs> Ama tabii sen bunda ilgilenirken hızlı bir şekilde sordum.
Kestik burayı.
Soru şu arkadaşlar. İki tanesini oynatacağız ve 5 tane eşit karemiz olacak.
Evet abi. Sen cevabını gördün mü?
Yok.
Süper.
Soruya baktım sadece.
İki tane oynayacağız. Beş eşit kare olacak.
Hı hı.
<clears throat>
O nasıl bir şey lan? 2 taneyi oynatıp 5 tane eşit şey mi yapacağız yani?
Kare.
Kare mi yapacağız? Abi demek ki küçük olabilir bunlar. Evet, bravo, bravo.
Wow.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
5. Doğru mudur?
Kerem'e alkış, alkış.
Doğru mudur?
Tamam.
Arkadaşlara da gösterelim o arkayı. Arkadaşlar biz işte bu ve buna benzer, mesela burada kitaplarımızın bir kısmı var. Şurada kitaplarımızın bir kısmı var yani. Biriktiriyoruz. Bunlar benim arşivim.
Ama bir dakika.
Kerem'im var, Kıvancım var.
Benim de çok güzel sorular var. Zati Sungur'un kitabında da.
Böyle. Evet, çok güzel. Arkadaşlar size yorulmuşsunuzdur.
Ne diyorsun?
Oo.
O enerji olsun diye.
Beyniniz şeydir, biraz size çay koyayım.
İncir arasında ceviz.
Eve koşarak gidelim.
Vay vay vay.
Arkadaşlar
Başkasının elinden hiçbir şey yemeyeceksin.
şu an bir nevi karantina altındayız.
<laughs>
Yalnız bir şey değil mi? Gerçekten uzun zamandır evde bu kadar oturmuyorduk abi. Yani insan <laughs> enteresan geliyor yani ya.
Boşlar alabilir miyiz? Oğlum yeter lan.
Az yiyin lan, az yiyin.
Hangisi?
Hepsini yemeyin, az yiyin.
Çok güzel bir kek ya. Nereden bu?
Ha, Wuhan'dan geldi abi. Arkadaşlar hani biz böyle biraz daha doğaçlama gidiyoruz yani çok bir şey düşünmedik. Dedik ki açalım kitabı.
Evet hakikaten vallahi öyle.
Ya buradan bakalım aklımıza ne gelirse çayımızı içelim, sohbet edelim. Hani biz siz de şu an bizim yanımızda böyle bir konuğumuzmuş gibi sanki hep beraber burada bu masada oturup bir şeyler yapıyormuş gibi hissediyoruz. Sizin de burada söz hakkınız nasıl oluyor? Yazdığınız yorumlarla oluyor. Onları okuyoruz biz tamamını ve çok memnun kalıyoruz, mutlu oluyoruz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız da mutlaka yorumlarda belirtin. Evet abi.
Şimdi arkadaşlar diyor ki şurada bunu iki tane yap kanka hemen. İki tane yap.
Ha, iki tane
Şimdi diyor ki biz burada bir kadeh yaptık diyor, tamam mı? Kadeh. Ya tutmalı kadeh. Bu boş boş kadeh yaptın diyor.
Anlamıştım.
6 tane Hareket ettireceksin. Bunlardan 6 tane hareket edeceksin. Ev olacak diyor.
Evim olacak.
Ev olacak.
Evet, bir ev şekli olacak diyor.
6 tane hareket ettirip.
6 tane. Lan 6 tane ev yaparım ben zaten bir tane.
Acaba şöyle mi?
<laughs>
1, 2 desek.
3,
3,
4,
Kilise oldu o ya.
5.
6. 6 ev işte.
Ama şimdi ev var, ev var abi. Bunlar da yani.
Bu
Bu
Evet yani.
sanki biraz gece kondu olduğu gibi geldi bana ama.
Amerikan evi. Ben hiç böyle bir evim olmadı yani. Sen bir baksana buna. Eğer bu değilse biz farklı ev bakalım.
O alakası yok yani.
Harbi mi?
Bunu çözeceğiz abi. Dokunmuyoruz. Bak zihinlerimizi kullanıyoruz burada.
Bir dakika şöyle söyleyeceğim sana.
Yok.
Ben hemen zihinden otomatik. <laughs>
<laughs>
Çatı kapısı var mı?
Yok yok, bildiğin. Yani.
Abi tamam ya. 1, 2,
3, 4, 5, 6.
5, 6.
Abi bu nasıl ev lan?
Cüce şapkası oldu
Oğlum
Bu şey
bu.
bu ne ya?
olan Şirinlerin evi var ya, ona benzedi bu.
Bu bildiğin katedral oldu lan. <laughs> Ya böyle ev mi oldu?
<laughs> Abi evler o.
Nerede yaşıyoruz? Amerika'da mıyız oğlum? Ev peki nasıl bir mimaride? Bize ondan bahseder misin?
Evet, bize biraz bahseder misin?
3 oda bir salon mu?
Aa, dur. 3 boyutlu çizerken de çatıyı öyle biraz yandan bakmış gibi çizerken şey yapıyoruz ya.
Şu olacak, şu olacak yani.
Bak bence
Ama düzgün oynatın. Kaç tane oynatacaksın kafanızda?
Ben bir deneme yapıyorum kafamda.
Buldum.
Şu olacak yani, şu olacak yani.
Buldum.
aynen, aynen.
Tamam mı? Şöyle bir şey olacak. Bu kıvamda olacak yani bir şey.
Tam bu kıvamda olacak da.
Ha, tamam.
Heh.
Tamam.
Heh.
Şimdi dur, buradan terse gideceğim ben. Terse gideceğim.
Dur ama oğlum bu ne?
Tersten şey yapacağım.
Şu babacığım. Şu
Evet.
Heh.
olması lazım.
Evet bu olacak.
Tamam.
Evet.
Bu değil mi? Tamam.
Tamam. Sayarak.
Herkes tek bir tane koyuyor.
Sayarak.
Evet.
Tamam.
Bir.
1,
Yanlış yapan ceza. 2,
Hadi Kerem. <laughs>
3.
4. Oo! 5.
Evet. 6.
6.
Aynen.
Abi çıkar 2, 4, 5 tane şey çıkar.
5 tane.
Kibrit.
Aynen. Kibrit.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Tamam abi çok güzel soru bak. Harbi 10 numara soru. Soru şu arkadaşlar. Bu 5 kibriti istediğin kadar oynatabilirsin. Hiç önemli değil.
Allah Allah.
Evet. Ama her kibrit birbirine değecek.
Nasıl yani? İstediğin kadar oynatabilirim. Her kibrit birbirine değecek.
Aynen.
Çok güzel. Uçları mı yoksa...
Abi ne yaparsan en üstteki hepsine değiyor mu Kerem?
Herkes birbirine değecek.
Tamam ben şurada kendi kendime yapayım ya şunu ya.
Ya böyle çok rahatmış gibi bir anda koyup da hani bir tavırlar.
Şurada kendi kendime yapayım yani.
Tamam, herkes birbirine değecek işte.
Ha değmiyor. Nasıl değiyor?
Ha işte. Değecek bir şekilde değdiğini farz et. Yani değiyor gibi. Değimsi. Ortasına tükürsem <laughs> o tükürmez mi?
<laughs> Bilesi mi?
Ama herkes birbirine. Doğru bak, doğru, güzel yaptı.
Oldu mu?
Doğru. Aha.
Yani şu an düşünüyorum.
Aha işte doğru.
Şu
Şu an oldu.
Doğru doğru.
Ha şimdi oldu.
Şu yaptığın zaman hepsi...
Yani
Aynen şu basınca oluyor evet.
evet evet.
Bak bakayım.
<laughs> Ya bana bunlarla gelmeyin abi.
Soru kaç? 19.
Ha tamam yani aynı kapıya çıkıyor aslında.
Yani bayağı alakasız bir şey yapmış o ya.
Ha yok be oğlum. Bak bu ne yapmış biliyor musun? Bak şunu yapmış o. Bak 3 taneyi şöyle koymuş abi. Ver bir tane daha. Şöyle yapmış, tamam mı? Şimdi bunu değilmiş, tamam mı?
Bence benim yaptığım daha iyi.
Daha mantıklı senin yaptığın doğru.
Bak şu an bu üçü birbirine değiyor ya.
Değiyor.
Diğer iki tane de almış böyle üstüne koymuş. Tamam mı?
Aynı kapı, iyi mantık aslında.
Anladın mı bak şu. Yo bu da farklı bir şey yapmış ya.
İyi farklı bir şey yapmış. O da şöyle yapmış. Orada bunu, onu da böyle koymuş.
Böyle de oluyor.
Evet.
Evet, şu an bakınca evet hepsi birbirine değiyor, doğru.
Tamam okey ama bence bu seninki de çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün bir kibritle daha sofranızdayız programını <laughs> yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar paraları da kullanacaktık. Sonra kullanmadık.
Evet.
Onu artık başka bir videoda yaparız.
Ama daha güzel oldu. Bundan daha güzel oldu bence.
Kibritle gidelim dedik.
Bence daha güzel oldu.
Bir dakika. Kitabı da gösteriyorum ki belki görmek isteyen, almak isteyen olur.
Başka bir sefer gösterelim.
Baksın kitaba. Çünkü yazacaksınız muhtemelen yorumlar arkadaşlar. Görün.
Bir sonraki videomuzda para kaybetme olacak. Parayı kaybedip böyle kulaktan çıkartırsanız ya. İşte onun gibi birbirinden farklı teknikler göstereceğiz.
Ama yani çıkarabiliyorsan güzel. Ama kaybedip kalıyorsa <laughs> çok güzel değil.
Ya biz para kaybetmeyi seviyoruz ama meydana getirmesi hoş olmuyor abi.
Evet evet.
Öyle bazı teknikler göstereceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Ya kıyamam ya. Misafir. Kerem misafir.
Yok yok yok.
Aa, lütfen.
Hayır, lütfen.
Al.
Ama sen <laughs>
Gir. Ortamı kıyamadım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.
Hadi hoşça kalın. Hadi bay bay.